Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Huawei Y9 Prime ön cam değişimi yapacağız. Cep telefonumuzun bütün fonksiyonları çalışıyor. Kullanımda herhangi bir problem yok. Sadece ön camı kırık. Bunun şimdi çok daha uygun fiyatta sadece üstündeki kırık olan camı değişimini sağlayacağız. Biz Tufan İletişim olarak Türkiye'nin bütün bölgelerine ücretsiz kargo hizmetimiz ile hizmet vermekteyiz. İstanbul içinde oturanlar ise arkadaşlar metro, metrobüs, Marmaray'ı kullanarak çok kolay bir şekilde bize ulaşım sağlayabilirler. Yerimiz Söğütlü Çeşme metrobüs durağına 2-3 dakikalık bir yürüme mesafesinde Hasanpaşa İş Bankası'nı geçince hemen sağ köşe başındayız. Soru ve önerileriniz varsa ekranımızda görüldüğü gibi WhatsApp destek hattımız var. Web sitemizde canlı destek hattımız var. Veya ürün altına sorularınızı bize iletebilirsiniz. En kısa sürede size dönüş sağlanacaktır. Lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Tekrardan iyi seyirler diliyoruz.